Bugün arkadaşlar sizlere Renault'un şanzımanını, Renault dokuzlarda, Broadway'lerde, Fairway'lerde, Clio'larda, Renault on dokuzlarda kullanılan şanzımanın sökülmesi, dağıtılması ve geri toplanması ile ilgili bilgi vereceğim sizlere. Video biraz uzun olabilir, bunu söyleyeyim. Eğer çok uzun olursa iki part halinde yapacağım. Kısa olursa, yani bir saati geçmiyorsa eğer veya yarım saati geçiyorsa da iki part yapabilirim. Çünkü internet çok yavaş olduğu için yüklemek çok uzun sürüyor. Ee, bu şekilde şanzımanımı dağıtma işlemine geçiyorum. İlk olarak yapmamız gereken arkadaşlar, beşinci vites dişlimizin bulunduğu şuradaki kapağı on üç numaralı anahtar yardımıyla söküyoruz. Gördüğünüz gibi beşinci vites dişlimiz arkadaşlar burada. Şu yağlama çubuğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu yağlama çubuğu kırılırsa bunun içinden yağ gelmeyeceği için şuradaki bilyenizi öldürecek ve dolaylı yoldan şanzımanınızın dağılmasına sebebiyet verecektir. Şimdi kamerayı yaklaştırıyorum. Bakın arkadaşlar, beşinci vitesimiz burası. Burası beşinci vitesin şans, şey, senkromeçi arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz şu, netleyebiliyor muyum? Şurada oynak bir malzeme var. Şu. Bu arkadaşlar senkromeç sarısı diyoruz bu malzemeye. Bu parça, bu dişliler dönerken şöyle e, şurada gördüğünüz gibi bir ağız şeklindedir ucu. Aşağıya bastırdığınız zaman şu senkromeçimiz aşağıya indiği zaman dişliye kilitlenmesini kolaylaştıran bir parça. Aynı zamanda e, bu indiği zaman buradan bir baskı oluştuğu zaman buradaki şu dişlinin bası, baskıyla kilitlenip e, durmasını sağlayan bir parça. Örnek vermem gerekirse arkadaşlar, Şurada gördüğünüz gibi şu senkromeçimiz bizim. Biz şunu şu şekil bastırdığımız zaman bastırınca bu parça buraya kilitleniyor. Dönmesi zorlaşıyor. Şanzımanımızın vites geçişi bu sayede daha kolay oluyor. Eğer mesela bazen mesela şey olur. Vites geçişlerinde bazen cartlama olur. Bu e, dişlinin durmamasından da olur. Debriyajınızda sıkıntı varsa ondan da olur. Yani dişli durmadığı için olur. Gördüğünüz gibi burada bu parçayı sökmek için de arkadaşlar şurada bir somun var. Burada bir civata var. Bunların ikisini söküyoruz. Ardından vites çatalımızın şurada bir pimi var. Bu çatalı söküyoruz ve şuradan çekiçle yukarı doğru tık tıklayarak parçamızı yerinden çıkarıyoruz. Şu parça da arkadaşlar, bu parça da çok önemli. Buradan şanzıman yağımız akarak şurada gördüğünüz gibi bu dişlileri ve şu parçanın içerisine akıyor. Buradan da şuradaki delikten içeriye giriyor. Şu beşinci vites dişlisinin içinde iğneli rulman var. İğneli rulmanların yağlanmasını sağlıyor burası da. Eğer burada sıkıntı olursa şanzımanınız ötme yapabilir, sıkıntı çıkarabilir size. Şimdi ben sökme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Somunumu gevşettim arkadaşlar. Civatamı da gevşettim. Pim zımba yardımıyla şuradaki beşinci vites çatalının pimini yerinden çıkardım. Şöyle bir pim var. Şimdi şurada söylemek istediğim mevzu. Şu an şanzıman aşağıya doğru kilitli vaziyette. Yani beşinci viteste. beşinci vitesteyken şunları şöyle tutarak e, yani bunu normal el anahtarıyla yapmanız çok zor. Ben de şöyle bir darbeli makine var. Ben bununla söküyorum. Darbeli darbeli olmadan e, biraz zor sökmeniz bunu. Somunumu gevşettim. Bu iki parça da buraya presli vaziyettedir. Şöyle somunumu da söktüm. Somunumun üzerinde şöyle e, karşı dişli, küçük olan dişlinin tarafında arkadaşlar şöyle bir parça var. Bunu da alıyorum, atıyorum. Ardından vitesimi boşa aldım şu an. Gördüğünüz gibi vites boşta. Şimdi şuradan şöyle tık tıklayarak beşinci vitesimin e, senkromeçini çıkartıyorum.
Şöyle senkromeçim ve çatalımı çıkardım arkadaşlar. Ardından bu senkromeçin iç mekanizmasını çıkartacağım. Burada bir yaylı bir mekanizma var arkadaşlar. Bu yaylı parça da vitesimizi biz mesela geçirdiğimiz zaman şuradaki, görebiliyor musunuz? Şuradaki oluklara giriyor. Bu oluklara girerek vitesin atmasını, yani geriye atmasını engellemiş oluyor. Eğer çektirmeniz varsa çektirmeyle yukarı doğru çektirerek çıkartabilirsiniz bunu. Yoksa şuralardan düz tornavidayla kastırarak da çıkartabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde kamerayı yaklaştırayım. Şu şekilde iki taraftan şöyle bastırmak suretiyle dişlimi söktüm. Bu karşı dişlidir. Ee, kamalı milin üzerindeki dişli. otuz bir diş bu arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Ardından bu taraftakini sökeceğim şimdi. Senkromeçin mekanizması ile beraber. Benzer şekilde bu da. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle tornavidamı iki taraftan yaparak şöyle yukarıya doğru kastırmak suretiyle beşinci vites dişlimi sökmüş oldum. Şurada arkadaşlar çok dikkat etmeniz gereken nokta şu, şu iğneli bilyeye, bu çok önemli. Bunu sakın zarar vermeyin. Çok pahalı ve bulunması zor bir malzeme arkadaşlar. Özellikle bizim için, yani Türkiye'de çok zor. Parça çok pahalı. Bunu düzgün bir yere koyun. Şöyle şöyle bir parçamız var. İğneli silindir, iğneli e, rulman bunun içine giriyor. Şu da bu şekilde. Yani içte iğneli silindir şöyle bu şekilde takılıyor. Burada da bizim senkromeçimizin iç mekanizması var. Bu senkromeçin de çalışma prensibi arkadaşlar şöyle. Şurada bir yay var. Bu yayın Şuradaki az önce gösterdiğim dişlere giren girmesi suretiyle viteslerimiz geçmiş oluyor. Yani örneğin vitesten atma vesaire olursa e, bunun zarar görmesi, şu uçlarının zarar görmesi sebebiyle oluyor olabilir. Bu da bizim beşinci vitesimizin dişlisi. Şöyle, bunun çalışma prensibi de şu beşinci vites dişlimiz, bu da bizim senkromeç sarısı dediğimiz parça. Bu az önce de anlattığım gibi bastırdığınız zaman bunu böyle kilitliyor. Yani bunun durmasını sağlıyor. Durmasını sağlayınca da arkadaşlar bizim şanzımanımızda vites değiştirdiğimiz zaman cartlama sesini duymamış oluyoruz. Şu parça da senkro-, senkromeçin iç parçası bu şekil giriyor. Şöyle. Bu da buraya giriyor. Bunun içinde yay var arkadaşlar. Yay böyle tık tık takılmasını sağlıyor. Bakın şu an viteste, bakın burası dönmüyor. Yukarı alıyorum. Boşa alıyorum. Şu an boşta. Şu şekilde boşta. Bakın burası dönüyor. Şimdi tekrar biri aldım. Bak kilitleniyor. Çalışma prensibi tamamen bu şekilde. Beşinci vites kısmımızı söktük arkadaşlar. Şimdi diğer aşamalara geçmek için dıştaki, e, şanzımanımızın dış civatalarını iki parça olduğu için parçaları birleştiren, e, civataları yerinden çıkartacağız. Şuralardaki civatalar, şöyle etrafındaki. Onun öncesinde de şurada, şurada şöyle vitesimizin şu parçası var. Şöyle duruyor bu parça. Bizim şuraya da vites kolundan gelen demirimiz takılıyor. Bunu çıkarmamız gerekiyor şanzımanı ikiye ayırmak için. Şimdi ben şanzımanın vidalarını sökeceğim arkadaşlar. Vidalarımı söktüm arkadaşlar. Şimdi, e, şuradaki bilyayı sökeceğim. E, şanzımanımızda şöyle şurada bir yaylı, şöyle göstereyim. Şu yayı, şu da tutturma klipsi. Vitesler geçtiği zaman viteslerin birbirine karışmasını önlemek için buralarda yaylı bilyalar vardır arkadaşlar. Bu bilyalar vites değiştiği zaman vites kolunun sabit kalmasını sağlar. Şimdi buradaki bilyaları sökmek için şöyle bir neodyum mıknatıs kullanıyorum. Bu mıknatıs yardımıyla bilyayı çekiyorum. Şu görmüş olduğunuz bilye arkadaşlar. Şurada yayımız. Şu şekil çalışır bu. Şöyle şuradaki bu kollardaki oyuklara şöyle girerek vitesin karışmasını engeller. Bu şekilde. Buradaki e, bilyemizi söktük. Şuradaki bilyayı sökme işlemini de arkadaşlar şu parça yukarıya kalkarken yapacağız. Bu parçayı, şu parçayı üst kapağı sökmek için, karteri sökmek için şuralardan düz tornavida yardımıyla yukarı kaldıracağız. Ardından şunları, şu iki tane görmüş olduğunuz bijon somun, bijon cıvatasını bu şekilde içine koyacağız ki içerisindeki yayla beraber bilyalarımız etrafa fırlamaması için. Yoksa etrafa fırlar, daha büyük sıkıntıya yol açar, bulamayız parçayı sonra. Şimdi karteri söküyorum. Karterimi arkadaşlar gevşettim. Yani şu an yukarıya doğru çıkabiliyor. Ee, karterimizi gevşetmeden önce bunu şöyle iyice dışarıya çekin. Yani vitesi şu kol boşta olması gerekiyor. Yoksa vites ayırıcılara takılma yapar. Şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırıyorum. Şanzımanımızın arkadaşlar sökülmüş hali bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz geri vitesin dişlisi. Hani geri vites biraz sesli olur ya. Sesli olmasının sebebi şöyle düz bir dişliye sahip olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer dişliler biraz daha helis şeklinde. Bu helis dişli sistemini de ilk geliştiren firma Citroen firması. Şimdi şanzımanın genel yapısından bahsetmem gerekirse arkadaşlar şöyle. Şurası bizim beşinci vitesimize giden mil. Şu Şu vites mili arkadaşlar bizim üç ve dördüncü vitesimizin geçmesini sağlıyor. Geri vitesin dişlisi şu şekilde, burada bir avare dişli var. Şöyle bu aşağı yukarıdayken, normalde aracınız boştayken bu yukarıda durur. Yukarıdayken arkadaşlar e, boştadır. Aşağıya indirdiğiniz vakit üç ve dördüncü vitesin senkromeçleri gördüğünüz gibi dişli düz senkromeç. Bu aynı zamanda bu senkromeç geri vitesinde kamalı mil tarafındaki dişlisi oluyor arkadaşlar. Bunu indirdiğiniz vakit şuradaki e, priz direk milinden, grup dişlisinden gelen dişliye e, tutunarak şurada bağlantıyı sağlamış oluyor. İki dişli aynı anda dönmüş oluyor. Şurası avare dişli diye geçer şu. Boşta döner yani şöyle. Şu şekilde bakın boşta dönüyor. Her zaman boştadır bu dişli. Bu arkadaşlar şuralarda iç içe geçen pinler vardır. O pimler mesela sizin vitesiniz şu an gerideyken bunların hiçbiri oynamaz. Hepsi kilitlidir. Birbiri yani birinci vitesteyken aracınız başka vitese veya geri vitesteyken başka vitese geçmesinin imkanı yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi burası dördüncü vites dişlisi, şurası üçüncü vites dişlisi arkadaşlar. Alt tarafta da şurada da e, bir ve ikinci vitesimizin ayırıcı çatalları bulunuyor. Bunlar da şu arka tarafta bunun mili de arkadaşlar. Şurada birinci vites dişlimiz, burası bir ve ikinci vitesin senkromeçi. Şurası da bizim ikinci vitesimiz arkadaşlar. Bunların karşılıkları da yani priz direkten gelen sabit dişli. Şurası birinci vites, bura iki, bura üç, bura geri vites, burası dört. Beşinci vites dişlimiz bildiğiniz üzere arkada. Buraya bakın. Şurada o ilk başta söylediğim yağlama kanalı buradan geliyor. Şuradan yağın akmasını sağlayarak bizim e, iğneli rulmanımızın yağlanmasını sağlıyor arkadaşlar.
Şurası da bizim diferansiyelimiz arkadaşlar. Şu kısım diferansiyel. Diferansiyelimiz bizim kaç oranı okuyabiliyorsanız on altı elli yedi. Yani ne demek? elli yedi bölü on altı ne oluyor? üç nokta elli altı oluyor arkadaşlar. Şanzımanımız bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Şu ortadaki mil bizim kamalı milimiz oluyor. Kamalı mil de bu oynar e, senkromeçlerin olduğu milin ta kendisi oluyor. Şurası da diferansiyelimiz zaten. Buradan. İç, iç kısmında kilometre dişlisi var ama şunu elimde benim pres olmadığı için bunu sökemeyeceğim ben. Karşı tarafı göstereyim arkadaşlar. Vites ayırıcı çatal dediğimiz malzeme. Orası da bu arkadaşlar. Şöyle mesela şu pozisyondayken mesela e, şurası, şu kısım şu çatallara değerek bunlara viteslerimizin yukarı aşağı geçişini sağlıyor. Örneğin şu şekildeyken şöyle şöyle bir vites geçişi, biraz aşağıya indiriyoruz. Şöyle şöyle bir vites geçişi. Tam dibe indirdiğimiz zaman veya tam yukarı kaldırdığımız zaman, özür diliyorum. Şöyle mesela ben direkt bu arabaya göre anlatayım. Şurada bildiğiniz üzere bir tane e, yaylı bir parça vardır arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yaylı. Bu bizim aracımızın beşinci vitesinin geçmesini sağlar. Normalde biz dörde geçireceğimiz zaman bu buradadır. Şu şekil yukarı aşağı yaptığımızda dört ve üçe geçer. Biraz aşağısında şu şekildeyken şöyle şöyle yaptığımızda bir ve ikiye geçer. Buraya gelir. Yaya bastığı zaman bu biraz daha aşağıya iner. Şöyle yok yani ya şöyle ya şöyle, tam şimdi çıkartamadım. Yaptığımız vakitte o zaman aracımız beşinci vitese geçer arkadaşlar. Geri vitese geçirmek için de mandal vardır arkadaşlar, bildiğiniz üzere bizim aracımızda. Mandalı çektiğimiz vakit daha fazla kenara gider ve şuradaki geri vitesin hareketini sağlar. Geri vites parçamız da şudur arkadaşlar. Şöyle yukarı aşağı hareket eder. Bunların hiçbiri birbirine karışmaz. Çünkü aralarda e, iğneli, iğneli demeyeyim de metal miller vardır. O miller birbirine karışmasını önler vitesleri. Şöyle bir de mıknatısımız vardır. Metal parçaları içinde tutar.
Şimdi ben bunları sökme işlemine geçiyorum.